Ve kayıt. Hah, başladı arkadaşlar. Şu anda Vol iki çekiyoruz. otuz altı kişilik bir T S'deyiz şu anda. Gorgeous Town. Bu sefer de burayı halledeceğiz Alcatraz olarak. Başlayalım istiyorsan. Şu anda otuz altı kişi. Bakalım birazdan kaç kişi olacak. otuz altının zaten yedisi sekizi biziz. Hadi bakalım. Ya Allah. Bismillah. Başla kanka. Hadi. Evet. Şu anda otuz altı kişi de. Bakalım. Nereden başladın hani? <laughs> Evet, şu anda tek tek gidiyor. Evet. Bot var zaten. Her yeri çekiyorum şu anda. on dokuza düştü şu anda.
User disconnected from your channel.
Ne yapıyorsunuz beyler, hayırdır?
Yavrum buyur.
E, banlıyorsunuz adamı.
Hangi kimi banlıyor? Bizde yetki mi var pampa? Bak bakayım.
Kardeşim Ahmet banlıyor. Nerede o?
Ne bileyim, kaçtı gitti kanka. Görmüyorum şu anda. Nerede hani?
Arkadaşına söyleyin birazdan modemine baksın abi.
Bakar kanka.
User left your channel.
<laughs> Gitti ya adam gitti.
User joined your channel.
Ne oldu? Kerem kim lan?
User in your channel was banned from the server.
Ne oluyor ya?
User left your channel.
Bak bak. on otuz altıdan düşürdük şu anda. Kerem gel yukarı. Bu geri zekalı abi. Ha bak bak. Beni anlamadılar daha. Ben daha devam devam. Evet. Lat. Bak bak.
User in your channel was banned from the server.
Ufak bir.
User in your channel was banned from the server.
User left your channel.
User in your channel was banned from the server.
Az sonra evet dediğim gibi. Ve bitti. Beni de banlıyorlar. Beni banlamıyorlar. Ne oluyor lan?
Biz neler yapıyoruz ya?
User joined your channel.
Ne oluyor da ben tek ben kaldım ya. Ben neredeyim oğlum? Niye tek ben kaldım Takos?
User joined your channel.
Ha, millet geliyor tamam.
User was moved to your channel. User was
Ses geliyor
Tek ben kaldım.
moved to your channel.
mu? Ses geliyor mu?
Aha.
Niye banladınız oğlum milleti?
User left your channel.
Benim yetkim yok kanka. Millet banlıyordu.
Ahmet niye banladı?
Ahmet'i bilmiyorum kanka. O kafayı yedi gitti bilmiyorum.
User joined your channel.
A- Ahmet'e söyle anasını.
User in your channel was banned from the server.
Şimdi karşı.
on yedi, on yedi kişi kaldı.
User left your channel.
Şimdi sizin bu yapma sebebiniz ne?
Hop geldi.
User joined your channel.
Onu söyleyin bana.
Onlardan on on iki on iki on üç on
Yani ben burada hepinize
User joined your channel.
dört kişi kaldı.
bacınızı sikeyim mi yani?
Seslerinde.
He?
Alcatraz'dan ufak bir sikiş diyelim kanka.
O
Ana
Öpüldünüz canım, hadi bakayım.
Alcatraz'da ananıza sokarım bir var ya, o zaman görürsün sen.
Aha aha.
babandan da anana
Bu
Alcatraz'dan
ölsün.
çocukları.
selamlar olsun size.
Disconnected.
Ya tiki tiki.
Dedim kanka.
Beyler beş dakika A F K'yım.
Tamamdır. Her şeyi bitirdik.
Hey.